Senin gibi çok başarılı olmak isteyecek bir sürü kişi izliyor. Onlara neler söylemek istersin? Ne gibi önerilerde bulunursun? Ne gibi tavsiyelerde bulunursun? Çok değerli söyleyeceklerin.
Yani akademik hayatta bence her zaman sabırlı olmak gerekiyor. Ne istediğini bilmek gerekiyor. Şimdi ben TUS için çok fazla çalıştım ama TUS puanı açısından çok da zorlamayacak bölümleri isteyenlerin bence kendini TUS için bu kadar heba etmesine de gerek yok. Çünkü zaten insan unutuyor.
Hı hı.
Yani o süreci mesela tekrar etmek yerine değil de atıyorum dahiliye istiyorsam gidip Harrison Cecil okumayı tercih etmeliydim. Yani bence dahiliye isteseydim. Ya mantıklı davranmak gerekiyor bence. Genel olarak öğrencilik hayatında mühendislik istiyorsan ona göre, tıp istiyorsan ona göre çalışmak gerekiyor. Hayattan beklentin ne? Yani uzmanlık zor, asistanlık süreci tabii ki zor. Cerrahi her yerde zor. Ama 5 yıllık asistanlık süreci olmamalı bizim mesleğimizi seçmemizi etkileyen şey. Yani bir şekilde herkes üstesinden geliyor.
Tabii.
Bir şekilde katlanıyorsun. İleriki hayatımı düşünüyorum. İşte ben 40 yaşına geldiğimde ne yapmak istiyorum? O daha önemli. O yüzden bence mantıklı kararlar vermek gerekiyor. İnsan istediğini yapmalı yani. Öyle düşünüyorum.